Merhabalar, bugün sizlere Passage T V ekranlarından seslenmek istedim ee, bir sağlıkçı olarak. Ben e, laboratuvar teknisyeniyim Çocuklar Hastanesi'nde. Benim hastanemde şu anda e, viroloji sektöründe e, koronavirüs teşhisi konuluyor ve e, oradaki çalışan teknisyen arkadaşlarımın hastalanma oranının çok fazla arttığı e, görünüyor. E, bunun da tek nedeninin uygun maske kullanmadıkları görüldü. Şu anda kullandıkları maske bu mavi maskeler ve bu maskeler hiçbir şekilde sizi dıştaki insanlardan, hastalardan, mikroplardan korumuyor. Dıştaki insanları sadece sizden koruyor. Ve e, normalde uygun olan maskeler bu her yerde gördüğünüz F F T iki maskeler ve artık hiçbir yerde <laughs> bulamadığımız maskeler. E, hatta bugün de bizim serviste son kutuyu kullandık. Artık yarın ne yapacağız bilmiyorum. E, durumlar böyle. E, işte bu teşhisi koyan e, arkadaşlarımız da e, bayağı bir endişeliler. Yani riskli çalışıyorlar. Yani hem teşhis koyuyorlar hem kendileri hastalanıyorlar. Böyle bir durum. Ee, aynı şekilde acillerde de doktorların e, maske bulamadıkları için e, tarihi geçmiş maskeler kullandıklarını gördük. Hatta bazen sekiz yılı aşmış maskelerdi yani. Ee, eczanelerde aynı şekilde e, bırakın bu F F T iki maskeleri, hiç maske bile bulamıyorlarmış artık yani. Ee, yani bu insanlar günde binlerce e, hasta görüyorlar. E, bunların içinde koronavirüs hastaları var. E, yani kendilerini nasıl korusun bu insanlar? Maske takmazlarsa, eldiven takmazlarsa hani nasıl yapacağız biz kendimizi korumak için hastalardan? E, kendimiz hastalanmamak için. E, böyle endişeli bir durum şu anda söz konusu. E, artık yani bilmiyorum, stokçuların da bizlere uğradığına inanıyorum. <laughs> Stokçuların da kesinlikle e, hastanelere uğradığına, uğradığını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde bir kıtlığın yaşanması hem de bu durumda yani çok endişelendirici bir durum. Son dakika haberler böyle sağlık durumunda ve e, umarım bir an önce e, maskelerimizi alırız. Maskelerin geleceğini söylediler. Hala bekliyoruz. Umarım bir an önce gelirler. Vaka sayısı çünkü yükseliyor. E, yani biz de bir an önce kendimizi korumak için maskelerin gelmelerini bekliyoruz.